Hayırlı sabahlar Emine abla. Cemil derse geldi mi? Yo, gelmedi Zeynep. Nerede Cemil? Siz evden beraber gelmediniz mi? Beraber geldik ama ben koşarak gireceğim camiye dedi. Elimi bıraktı koştu. Biz arkadan geldik Fatıma ile.
Zeynep abla! Zeynep abla!
Aa, Cemil'in sesi. Efendim Cemil, neredesin?
Buradayım, bir sürü çeşmenin olduğu yerdeyim.
Güldü Emine. Bir sürü çeşmenin olduğu yerin adı Şadırvan Cemil'cim.
Aa, şamandıra mı?
Şamandıra ne Cemil? Şadırvan.
Ha, Fadırvan'da ne yapılıyor?
Şadırvan Cemil'cim, şadırvan. Şadırvan'da camide namaz kılmak isteyenler abdest alıyor.
Heh, ben de onu diyecektim Emine abla. Abdest almak istiyorum ama Zeynep ablamı bulamadım. Nasıl alacağım?
Hmm. Hadi gel, arkadaşların derse gelmedi daha. Sana göstererek öğreteyim. Şadırvana oturup öncelikle pantolon paçalarımızı katlıyoruz. Çoraplarımızı çıkarıp takunyaları giyip hazır hale geliyoruz.
Takunya ne Emine abla?
Bak, buradaki tahta terlikler özellikle ıslak zeminler için tasarlanmıştır. İnsanlar abdest aldıktan sonra kayıp düşmesin diye.
Takunyalar bana çok büyük Emine abla. Benim düşmem için tasarlanmış.
Cemil, çok haklısın. Cemil, biliyor musun? Keşke camilerde çocuklar için de namaz elbisesi, takunya, takke gibi onlara uygun tüm eksikler tamamlansa.
Biz de camiye geliyoruz Emine abla. Neden bizi unutuyorlar? Biz buraya alıp koyalım mı? Babam yapabilir mi sence çocuklar için takunya?
Aa, aferin sana Cemil. Olabilir gerçekten. Babam yapabilir belki. Anneannem de boy boy namaz elbisesi diker hatta. Hadi başlayalım abdest almaya. Ders başlayacak. Şimdi öncelikle niyet edeceksin Cemil'cim. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için abdest almaya diyeceksin. Sonra üç kere ağzına su verip ağzında çalkalayıp her seferinde tüküreceksin. Sonra üç kere burnuna su verip iyice temizleyip sümküreceksin. Üç kere yüzünü, üç kere kollarını dirseklerinle beraber, üç kere kafana su vereceksin. Sonra kulaklarını, kulak arkasını ve enseni yıkayacaksın. Ense elin tersi ile yıkanır. En son ayaklarını bileklerinle birlikte yıkayacaksın ve abdest almış olacaksın. Abdest aldıktan sonra üç yudum su içebilirsin elinle ağzına vererek. Çorabını direkt giyme Cemil'cim. Peçete varsa yanında peçete ile, yoksa çorabınla ayak parmak aralarını kurula öyle giy. Ayağında kaşıntı olmasın.
Cemil güzelce abdestini almış, çoraplarını giyip takkesini takmıştı.
Ders için hazırım Emine abla. Bugün ne işleyeceksin?
Tuvalet adabını işleyeceğim Cemil'cim.
Tuvaletin de mi adabı var?
Ama adabı muaşerette işlemedik. Var tabii ki, olmaz mı Cemil'cim? Hatta en önemli adaplardan. Cemil çok şaşırmış, aynı anda da çok merak etmişti. Ders başlasın diye büyük bir merak ile oturmuş bekliyordu. Emine çevrede birbiriyle konuşan çocukları topladı. Haydin güzel insanlar, ders başlıyor. Cemil yaşında bir sürü çocuk toplaştılar. Güzel bir halka oluşturdular. Emine başladı anlatmaya. Hoş geldiniz güzel çocuklarım. Hayırlı sabahlarınız olsun. Bugünkü konumuz tuvalet adabı. Güzel çocuklarım, temizlikte en dikkat edilmesi gereken yerlerden biridir tuvalet. Öncelikle iki çeşit tuvalet kullanılıyor ülkemizde. Biri klozet, biri alaturka. Alaturka tuvalete girerken idrarımızın sıçramaması için kesinlikle çorabımızı çıkarmadan ve pantolon paçalarımızı katlamadan girmemeliyiz.
İdrar ne Emine abla?
İdrar çişimiz Dilara'cığım.
Yani çişimiz sıçramaması için çorabımızı çıkarıp pantolonumuzu katlayarak mı girmeliyiz?
Evet bir tanem.
Ee, idrarımız ayaklarımıza sıçramayacak mı?
Diye sordu Hakan. Sıçrar tabii ki. Tam onu diyecektim Hakan'cığım. O yüzden tuvaletten çıkmadan ayaklarımızı bileklerimizi geçecek şekilde yıkamalıyız çocuklar.
Aa, abdest alır gibi.
Evet Cemil'cim, abdest alır gibi. Aferin size çocuklar. Çok hızlı öğreniyorsunuz. Ellerimizi sabunlayıp çıkmayı da unutmamalıyız. Tuvalette çok uzun durmamalıyız çünkü dışkımız asidiktir. Uzun süre orada küçük alanda oksijen azalır ve sağlık açısından zararlı olabilir. Ayrıca tuvalette konuşmamalı, oyalanmamalı, yemek yememeli ya da elimizde yiyecek ile tuvalete girmemeliyiz. Çünkü yiyeceklerimiz çok değerlidir. Tuvalet daha kirli bir bölüm olduğu için yiyeceklerin oraya sokulması onları sonrasında sağlıkla yemek adına uygun olmayabilir. Anlamadığınız bir yer var mı çocuklar?
Hayır, yok.
O zaman Kur'an dersimize geçelim mi? Aklınıza takılan bir yer olursa bana tekrar sorabilirsiniz. Cemil Kur'an dersini vere dursun, biz Zeynep neler yapıyor ona bakalım. Haydi Fatıma söyle bakalım, gusül abdest nedir?
Ağız ve burun dahil bütün vücudumuzu iğne ucu kadar kuru yer kalmayacak şekilde temizlemektir hocam.
Aferin kızım. Peki sen anlat bakalım Zeynep. Gusül abdest ne kadar sıklıkla alınır?
Her banyo yapmada alınması tavsiye edilir hocam. Ancak zaruri bir durum yoksa alınması farz değildir.
Aferin kızıma. Peki sen anlat bakalım Hamza. Gusül nasıl alınır?
Hocam, öncelikle niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için gusül abdest almaya denir. Sonra üç kere ağza su alınır ve baş yukarı kaldırılarak su ile ağzı boğaza kadar yıkanır, çalkalanır, su her seferinde tükürülür. Üç kere burna bol su vererek aynı şekilde kafa yukarı kaldırılarak suyun burnun derinliklerine kadar gitmesi için iyice içine çekip sümkürülür. Sonrasında ise vücutta kulak içi, arkası, göbek deliği gibi yerlere dikkat ederek kuru yer kalmayacak şekilde yıkanır.
Harikasınız çocuklar. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir soru var mı?
Hocam, bir yerimizin kanaması gusül abdestini bozar mı?
Diye sordu Erol. Güzel soru Erol'cum. Hayır. Bir yerimizin kanaması normal abdestimizi bozar ancak bu durum mezheplere göre değişir. İsterseniz bu konuyu detaylı şekilde daha sonra işleyebiliriz. Çocuklar Kur'an derslerini vermiş, sohbetlerini dinlemiş, artık günlük görevleri bitmişti. Cemil eve koşarak gitmek istiyordu. Öğrendiklerini anneannesine de öğretecekti. Nefes nefese kapıya gelen Cemil, anneannesi kapıyı açtığı gibi sordu.
Sen abdest almayı biliyor musun?
Döne Hanım şaşırmıştı.
Senden küçüktüm oğlum ben abdest almayı öğrendiğimde.
O zaman anlat.
E gel içeri bir soluklan yavrum, sen nefes nefese kalmışsın. Bir nefes al, ondan sonra anlatayım.
Hayır, hemen anlat.
E iyi peki madem anlatayım. Şimdi çeşmenin başına gidersin yavrum ama çeşmeyi az açarsın. Niye? İsraf olmasın. Zaten su kaynaklarımız kuruyor biliyorsun güzel oğlum benim. Suyu ecücük açarsın yavrum. İsraf haramdır. Peygamberimizin hiç sevmediği bir şeydir. Önce güzelce üç kere ellerini yıkarsın, aralarını ovuştura ovuştura. Üç kere ağzımıza su alırız, çalkalarız, tükürürüz, ağzımda yemekler kalmasın. Üç kere burnumuza su çekeriz yavrum, böyle burun deliklerimiz sızlasın. Burnumuzu bir güzel temizleriz. Sonra üç kere yüzümüzü yıkarız yavrum. Üç kere sağ dirseğimizi önce, Peygamber Efendimiz sağdan başlamış. Sonra sol dirseğimizi yıkarız yavrum. Dirseklerimize kadar kollarımızı. Sonra önce sağ kulağımızın içini, sol kulağımızın içini, elimizin tersine güzelce ensemize su koyarız yavrum. Bunun adına meshetmek denir. Sonra da ellerimizi tekrar yıkarız. Bu kafamızın böyle ya üst ön tarafını, ya sağ tarafını, ya sol tarafını ya da arkayı bir güzel ıslatırız. Buna da kafamızı meshetmek denir. En sonunda da güzelce ayaklarımızın parmak aralarını, aralarını yıkarız yavrum üçer kere. Abdestimizi bitiririz. Ama en önemlisini unuttuk yavrum. En başta abdeste niyet ederiz. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için namaz abdesti almaya deriz. Ondan sonra namaza abdeste başlarız yavrum.
Peki sen e, abdestten sonra çorabını direkt mi giyiyorsun yoksa ayağının parmak aralarını temizleyip mi giyiyorsun?
He, işte bazen kuruluyorum yavrum, bazen kurulamıyorum. O da işte yaşlılık yavrum. Ama bazen kuruluyorum, doğru söylüyorsun oğlum.
İşte bilmiyorsun ki ayakların kokar o zaman.
Vay, vay kurban olsun anneannesi. Evet oğlum kokar. Bundan sonra senin dediğin gibi yaparım yavrum, ayaklarımın aralarını kurularım.
Cemil anneannesinin bir sürü şey bilmesine sinir oluyordu. Zeynep ise zevkle dinlemişti onları. Teşekkür ederim anneanneciğim, çok güzel anlattın.
Ne demek film? Rica ederim güzel kızım benim.
Peki anneanne, tuvalete girerken paçalarımızı kıvırmamız gerektiğini biliyor musun?
Onu da biliyorum Cemil'im. Onu da biliyorum güzel oğlum benim.
Ya of ya! Neden her şeyi benden öğrenci öğrendiniz? Of, sinir oluyorum ya.
Merhaba ballı çöreklerim. Nasılsınız? Bu hafta sizlere gusül abdestten bahsediyorum. Normal abdestten bahsediyorum. Sizin istediğiniz konular varsa yorumlara bekliyorum. Cumartesi tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.